on beş gün önce yaptığımız saç simülasyonu işleminin ilk hali, şimdiki hali, işlemin oturmuş hali ve bugün bir kontrol sonrası son haline getirdiğimiz hali. Evet, Erol Bey bize ilk geldiği zaman kendisinin saç ekimi yapmış haliyle yüzde otuz yoğunluğu vardı. Biz de ona doğal bir şekilde gözüksün diye yüzde otuz yoğunlukta da bir simülasyon işlemi çalıştık. Kendisinin yüzde altmış yoğunlukta bir saç yoğunluğu elde ettik. Kendisini yolladık. on gün boyunca nasıl bakması gerektiğini anlattık ve on gün sonra bize geldiği zaman kontrol işlemini yaptık. Arkamda gözüktüğü gibi belli bölgelerde atmalar, belli bölgelerde seyreklik oluşmuştu. Nasıl olmuştu bu? yüzde altmış yoğunlukta yol-, yolladığımız Erol Bey on beş gün sonra geldiği zaman işlemin oturmuş hali yüzde elli, yüzde kırk beş, yüzde elli yoğunlukta bir görüntü oluşmuştu. Biz bugün kendisine yüzde on beş, yüzde yirmi yoğunluk daha çalıştık. Kendisini ortalama yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş civarı bir yoğunluğa çıkarttık. Bu yüzde yetmiş yoğunluğu azala azala yüzde altmış yoğunluk işte iki sene sonra, yüzde elli yoğunluk işte üç sene, dört sene sonra artık bu şekilde on seneye kadar bir atma süreci gerçekleşecek ama yoğun kullanım haliyle, güzel gözükür haliyle yaklaşık bir üç dört sene kullanacak. Erol Bey'e güzel günlerde kullanmasını diliyoruz.